Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam dînâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La yezalu hâzâ'd-dînu zâhiran alâ kulli men nâve'ehu ve lâ yadurruhu men khâlefehu ev fâraqah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İslam dini kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. İslam'a karşı olanlar ve onu terk edenlerse ona asla zarar veremeyecektir. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en büyük nimet İslam'dır. İslam, Hazreti Adem'le başlayan, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'le kemale eren, Allah'ın razı olduğu tek dindir. İslam, insanlığın hidayet ve iyiliği, yeryüzünün imar ve ıslahı için gönderilen rahmet ve merhamet dinidir. Akıllara rehberlik eden, ruhlara huzur veren, kalpleri sükunete erdiren ilim, hikmet ve irfan dinidir. Yaratılışımızın gayesini öğreten, dünya ve ahiret dengesini nasıl kuracağımızı bildiren hayat dinidir. Kıymetli Müslümanlar, cahiliye döneminin bütün karanlıklarını aydınlığa çeviren İslam'dır. Diri diri toprağa gömülen kız çocukları İslam'la hayat bulmuştur. Kadınlar hak ettikleri gerçek saygınlığa İslam'la kavuşmuştur. Ezilen, hor görülen, hak ve hukuku çiğnenen mazlumlar İslam'la özgürlüklerine kavuşmuştur.
İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı sorumluluklarını hakkıyla yerine getireninizdir ayetinde de ifade edildiği üzere, üstünlüğün ırk ve cinsiyette, makam ve servette, şan ve şöhrette değil, takvada olduğunu bütün dünyaya İslam ilan etmiştir. Yalana, aldatmaya ve hileye bulaşmadan, fırsatçılık, stokçuluk ve kara borsacılık yapmadan, kul ve kamu hakkına girmeden helal kazanç elde etmenin yollarını insanlığa İslam haber vermiştir. Anne ve babaya hürmet etmeyi, ailemize gereken ilgi ve alakayı göstermeyi, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmeyi, iyilik ve hayırda yarışmayı bizlere İslam öğretmiştir. Değerli müminler, ne hazindir ki insani değerlerin ve ahlaki erdemlerin örselendiği, küresel kötülüklerin her geçen gün dünyayı yaşanmaz hale getirdiği dönemlerden geçiyoruz. Maalesef Müslümanlar da yaşanan bu olumsuzluklara çare üretmek yerine popüler kültürün etkisiyle kimliklerine yabancılaşıyorlar. Bütün bu sıkıntılar bizi asla umutsuzluğa düşürmemeli, aksine İslam'ın hayat veren ilkelerini bütün insanlıkla buluşturmak için maddi ve manevi alanda daha fazla çalışmaya teşvik etmelidir. Allah'ın vaadi odur ki, insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışmasının karşılığı da kendisine gösterilecektir. Aziz Müslümanlar, İslam bizim dünümüz, bugünümüz ve yarınımızdır. İslam bizim varlık sebebimizdir. Biz onunla şeref bulur, onunla yüceliriz. O halde İslam'ı istediğimiz gibi değil, Yüce Rabbimizin emrettiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi yaşamaya gayret gösterelim. Giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten ticarete, aile hayatından akraba ve komşuluk ilişkilerine, hasılı hayatın her anına ve her alanına İslami değerleri aktaralım. İmanımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımızla insanların örnek alabileceği iyi ve hayırlı bir Müslüman olmaya gayret edelim.
Bize bakan İslam'ın güzelliklerini bizde görsün ve İslam'ı sevsin. İslam'ı öyle güzel ve öyle doğru yaşayalım, olduğumuz gibi görünüp göründüğümüz gibi olalım ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. Unutmayalım ki bizim vesilemizle bir insanın İslam'a muhabbet beslemesi, hidayete erip onu en güzel bir şekilde yaşamaya başlaması, dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde bize bıraktığı şu vasiyetiyle tamamlıyorum. Size iki şey bıraktım. Bunlara sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir.